Evet, biliyorsunuz siz de paralarımız konusunda TL'den kuruşa çevirme, kuruştan TL'ye çevirmeyi öğrenmiştik. Bunları adım adım yaptık. Tane tane yaptık. Gayet iyi anladığınızdan eminim. Şimdi size verdiğim ödevde kazanım testi 8 Öğretmen Evde Yayınları'nın kitabından bunu çözeceğiz. Siz önceden çözmüştünüz. Doğrularınızı kontrol edin. Anlamadıklarınızı ben anlattığım zaman anlayacaksınız. Başlıyoruz. Görseldeki paralar için verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bakalım, görselde bir 100 lira var. 20, 20, 40 lira var. 140 lira etti. Bir de 5 var. 145 lira etti. Tamam. Diyor ki 150 liralık ayakkabı alabiliriz. 145 liramız var. 150 daha yüksek. Satıcıya versek paranın devamını ister bizden. 150. Burada ne kadar vardı? 145 TL'miz vardı. 150'den küçük. Bunu alamayız o zaman. 150 daha çok. Bu aslında yanlış. Direkt ortaya çıktı zaten. 100 liralık pantolon alırız. Evet, şunu vererek 100 liralık pantolonu alırız. 50 liralık oyuncak alabiliriz. Evet, şunu veririz. Üstüne para alırız. 100 lirayı veririz. 50 liralık oyuncak da alabiliriz. Geldik şuna. Sedef 2 liraya süt alabilmek için satıcıya kaç tane 10 kuruş vermelidir? Şimdi böyle sorularda bak kuruş diyor, bir de lira diyor. Tamam mı? İki farklı şey soruyor. Biz bunlarda çok çok önemli olan şey, çok dikkatli dinleyin. Hangisini istiyorsa birbirine çevireceğiz. Yani lirayı kuruşa çevireceğiz. Şimdi hatırlayın. 2 TL kaç kuruştu? TL'den kuruşa git. 2 0 at. Evet, doğru hatırladınız. 2 0 attım. 200 kuruş yaptı. Gördünüz mü? Şimdi bizde 10 kuruş varmış. 200 kuruşumuz var. 2 liraya süt alacağız. Satıcıya kaç tane 10 kuruş vereceğiz? Şimdi 10 kuruş. Bir tane 10 kuruş. 10 kuruş. 2 tane 10 kuruş. 10, 10, 20. 3 tane 30. 10, 20, 30 kuruş. 4 tane 10 kuruş versek 10, 20, 30, 40. 5 tane 10 kuruş versek 5, 10, 20, 30, 40, 50. Tamam mı? 50 kuruş. Böyle böyle gidip saydığımızda 20 tane çıkar. Tamam mı? 20 tane 10 kuruş vereceğiz. Kolay yöntemini yapıyorum. Çok dikkatli dinleyin. 200 kuruş bizim toplam gereken 200 kuruş.
Bizim kaç tane 10 kuruşumuz olması gerektiğini bulmak için 210'a böleceğiz. Tamam mı? 210'a böldüğümüzde şu sıfırlar gider. Sıfırlar birbirini götürür. Daha kolay. 20'yi 1'e bölersek sonuç 20 çıkar. 20 tane 10 kuruş. Anlaşıldı mı? Bak tekrar anlatıyorum. 200 kuruşumuz vardı. 200 kuruş istiyordu sütte. 200 kuruşu 10'a böleceğiz ki kaç tane 10 kuruş vermemiz gerektiğini bulacağız. Tamam mı? 200 kuruş 10'a böleceğiz. Veya onar onar 200'e kadar sayın. Tamam mı? Onar onar 200'e kadar sayın. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Tamam mı? 10 tane var. 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200. Ne oldu? 10 önceden vardı. 10 da şimdi var. 20 tane 10 kuruşu saydım. Satıcıya verdim. Ne oldu? Bu da bize 20 tane 10 kuruş 200 kuruş yaptı. Anlaşıldı mı? 2 tane 50 kuruş. 2 tane 50 kuruş neydi? Hatırlayın, ezberlemiştik biz bunu. 50 50 artı 50 100 yapardı. 100 kuruş yapardı. Değil mi? 2 tane. 1, 2 tane. Bu da neydi? 100 kuruş ne demekti? 1 TL demek. 100 kuruş demek 1 TL demek. 8 tane 25 kuruş. Şimdi 8 tane 25 kuruş. Çarpayım ben bunu direkt. 8 ile 25'i çarptım. 8 çarpı 25. 8 kere 5 40. 40'ın sıfırı elde var 4. 8 kere 2 16. 4 de elde 200 kuruş. Tamam mı? Siz alt altı da çarpabilirsiniz bunu. 200 kuruş ne demekti? 100 1 TL ise 200 2 TL. Gördünüz mü? Şimdi Cem'in bir 1 lirası varmış, bir de 2 lirası varmış. Cem'in toplam kaç lirası var? 1, 2 daha. Yani bunu anaokulundaki çocuklar bilir. 3 yapar. Tamam, aferin. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen paralara kaç lira daha eklersek toplam 200 TL eder? Şimdi bakalım. Büyük paralardan başlayalım. 50, 50 daha, bunlar 100. Tamam mı? 120. Bunu da kullandık. 120 daha 120. 120 10 daha. Siz toplarsınız yanda. 130. Tamam mı? 130. 5 daha 135. Tamam mı? 135. 5 daha 140 yapar. Tamam mı? İsterseniz bunu 50, 50. Bunu kullandık. Bunu kullandık. 20, 10, 5, 5 deyip toplayabilirsiniz. Gördünüz mü? Burada teker teker toplayıp da yapabilirsiniz. Tamam mı? Toplam bizim kaç liramız var? 140 TL var burada. 140 TL'miz var. Buna kaç lira daha eklersek ne oluyor? 200 lira olacak. Tamam mı? 140'a kaç lira eklersek 200 lira olacak. Bunu da bulmak için 200'den arasındaki farkı istiyor yani. 140 ile 200'ün arasındaki farkı istiyor. 140'ı çıkartalım. Ne olur? 60 TL olur. Anlaşıldı mı? Arasındaki farkı istiyordu bizden. 60 lira daha eklersek bu 200 lira olur. Tamam mı? Beşinci soru. Hangi seçenekte paraların miktarı diğerlerinden daha azdır? Daha azdır. Bu önemli. Bak 21. Bu 21. Yazalım, unutmayalım. 5, 10, 15. Ritmik sayma gibi. 15. 10, 5 daha 15, 1 daha 16. Yani çok basit bir soru olmuş. Tabii ki B şıkkı. Nokta nokta tane 25 kuruş 1 lira eder. Bunu ezberlemiştik. 2 tane 50 kuruş 1 liraydı. 4 tane de 25 kuruş 1 lira. Nasıl buluyorduk? Bu 4 tane. Onu bulalım. Ama ben size farklı bir yöntem göstereyim. 1 lira ne demekti? 100 kuruş demekti değil mi? 100 kuruş. Şimdi kaç tane 25 kuruş 100 kuruş eder? 100'ü 25'e böldüğümüzde ortaya çıkar. Bölersiniz 4. Siz de diyebilirsiniz ki öğretmenim biz 25'erli iki tane iki basamaklı bölmeyi, bölenin iki basamaklı olduğu bölmeyi işlemedik. Doğru. Bunu kullanmayız o zaman. Ne yaparız? Kaç tane 25 kuruş şuraya tane çarptığımız zaman 100 eder. Böyle de olabilir bak. Nokta nokta tane, nokta nokta tane 25 kuruş tane dediği için çarpı 100 kuruş eder. 1 lira demek 100 kuruş demek. Bu da zaten biliyorsunuz 4'tü. Ama hep bunu uğraşacağınıza zaten siz 4 tane 25 kuruşun 1 lira olduğunu, 2 tane 50 kuruşun 1 lira olduğunu, 10 tane 10 kuruşun 1 lira olduğunu ezberlemiştiniz. Bunları ezberleyeceksiniz.
Geldik şuna. Yukarıdaki paraların tamamıyla aşağıdaki ürünlerden hangisini alamayız? Paralara bakalım. 50, 20 var. 50, 20 daha 70. 10 daha 80. 80 TL. Burası 80 TL. Siz bunları toplayacaksınız. Bu kağıt paraları biliyorsunuz, çok anlatmadım çünkü çok basit yani yanında topluyorsun. Bu kadar basit. 80 TL diyelim. Şimdi hangisini alamayız? Gözlüğü alırız. Gözlük 70 lira. Bunu alırız. 80 lira. Bunu eşit zaten. Bunu verir. Para üstü almadan alırız. 90 lira. Bu daha fazla. Şapka pahalı yani. 80'den daha pahalı. Bunu alamayız. Çok basit olmuş. Eda'nın kumbarasından 4 tane 25 kuruş. Az önceki soruyu hatırlayın. 4 tane 25 kuruş neydi? 1 liraydı. Aferin. Sorunun buraya kadar olan kısmını tamamladık. 1 liramız var. Bunu biliyoruz, tamam mı? Şöyle de çizgi çekelim. 1 liramız var. 2 tane 10 lira. 2 tane 10 lira. 2 çarpı 10 20 eder. Şöyle onluk birlik kısmına dikkat ederek yazın. 20 TL. Şimdi de 2 tane 10 lira çıktı. Soru buraya kadar tamamlandı bizim için. Geldik, devam edelim sorunun diğer kalanına. Bizim toplam 21 liramız var şu anda, biliyoruz. Eda parası ile 15 liralık kitap alırsa. Şimdi bizim 21 liramız vardı. 21 TL'miz vardı biliyorsunuz değil mi? 21 TL'miz vardı. Şurada dursun. 21 TL'miz vardı biliyoruz. 15 lirasına da kitap aldık. Yani ne aldık? Kitabı aldık. Para verdik. O zaman paramız verdiysek azaldı. 15 lira verdik. Verelim. 15 TL yazalım şuraya. Ne oldu? 6 TL. Kaç liram kaldı? 6 TL. Bu kadar basit. Adım adım giderseniz böyle soru çok basit olur. 2 TL 25 kuruş. Bu nokta nokta yere ne gelecek diyor. Bir de 500 kuruş. Bu nokta noktanın yerine gelecek diyor. Şimdi biz ne yapıyorduk? 2 TL 25 kuruş diyor ya. Hemen yukarıya yazalım. 2 TL ne demekti? Biz bunun örneğini çok yapmıştık. TL'den biz bunu kuruşa çevireceğiz ya. TL'den kuruşa git 2 0 yaz. TL'den kuruşa git 2 0 yaz. Hemen 2 0 yazıyorum. 1 2. 200 oldu. 200 kuruş artı 25 kuruş. Burada da 25 kuruşumuz var. Bu bununki, bu da bununki. Bunu hiç değiştirmedik. Görüyorsunuz. 225 daha 225. Yani zaten alt alta da toplayabilirsiniz isterseniz. 225. Birincisi 225 olacakmış. Bak birincisi 225. Birincisi 225.
Birincisi 25. Hiç alakası yok. Bu soru, bu şık yanlış. Tamam, diğer şıklara bakalım. 500 kuruş. He, şimdi tam tersini yapacağız. TL'den kuruşa git, 2 0 yaz diyorduk. Şimdi kuruştan TL'ye gideceğiz. O zaman pıt pıt sileceğiz. Burada 5 lira olacak. Tamam mı? TL'den kuruşa giderken 2 tane 0 yazıyorduk. Tam tersini kuruştan TL'ye giderken çıt çıt 0'ı sileceğiz. İkincisi de 5 olacak. Bu 50, bu da olamaz. O yüzden C şık. Anlaşıldı mı? Tamam. Ben size açık açık anlatıyorum. Anlamadığınız zaman geriye dönebilirsiniz veya bana sorabilirsiniz sonrasında. Tanesi 50 kuruş olan sakızlardan 5 tane alan Mustafa. Bak. Tanesi 50 kuruşmuş, 5 tane almış. Tamam mı? Bir hesaplayalım. 50 kuruş var. 50 kuruş. Bak. Şu birimleri yazmayı unutmayın. 5 tane almış. 5 tane 50 kuruş. Bak 5 tane 50 kuruş. Çarptık bunu. Çarparsak 250 kuruş yaptı. Şimdi 250 kuruş hangisidir? İlk önce biz şunu bulalım. 250 kuruş. Bunu biz çevirelim. Tamam mı? Neye? TL'ye. Biz bunu ne yapıyorduk? 200 kuruş. 200 kuruş. Şu çizgi çekeyim karışmasın. Artı 50 kuruş diye ayırıyorduk. Değil mi? 200 kuruş 50 kuruş diye ayırıyorduk. 200 kuruş neydi? Pıt pıt siliyordum sıfırları. 2 TL 50 kuruş yapıyordu. Tamam. Sonucu karışık olmasın diye şuraya yeniden yazıyorum. 2 TL 50 kuruş. Gördünüz mü? 2 TL 50 kuruşluk sakız almış. Bakalım hangisi 2 TL 50 kuruş? 1, 2, 3 TL bu olmaz. 50, 50 bu 1 TL yapar. 1 TL 50 kuruş bu da olmaz. 1, 2, 2 TL 50 kuruş. İşte bu. Anlaşıldı mı? Evet, çok basit. Ne yapıyorsunuz? 5 tane 50 kuruşu 250 kuruş olduğunu buluyorsunuz. Sonra çeviriyorsunuz. Sonucu burada zaten. Burada zaten karşımıza çıkıyor. 2,5 lira yani. Kumbaramda 7 tane 1 lira. Adım adım yapalım. Ne dersiniz? 7 tane 1 lira. 7 çarpı 1. 7. Şuraya kadar tamam benim işim. 7 TL'm var. 2 tane 50 kuruş. 2 tane 50 kuruş neydi? Kaç yapardı? 2 50 kuruş 1 TL yapardı. 1 TL. Buraya kadar da tamam. 8 tane 25 kuruş. Şimdi Ben neyi biliyorum? 8 tane 25 kuruş diyor. 4 tane 25 kuruş 1 lira yapardı. Tamam mı? 8'i parçaladım. 4 artı 4 diye. Tamam mı? 8 ne demek? 4 artı 4 dedim. Şimdi 4 tane 25 kuruş 1 TL yapar. Burada 1 TL yapar. Ne olur? 2 TL. Tamam mı? Burada 8 TL'm vardı. 2 TL'm de burada var. Ne oldu? 10 TL'm yaptı. Daha ayrıntılı anlatayım mı size? Bu biraz karışık. Sonunu anlamayabilirsiniz tahmin ediyorum. Yerim de küçük, o yüzden büyük yazamıyorum. Hemen bir tane kağıt alayım. Bakın şimdi. Dikkatli dinleyin. Ne oldu? Kumbaramda 7 tane 1 lira vardı, tamam mı? 7 tane 1 lira. 7 tane 1 lira. 7 TL. Bunu biliyoruz değil mi? Tamam. Bu dursun. 2 tane 50 kuruş. 50. Şunların TL'sini yazayım. 50 kuruş. Kaç tane? 2 tane. Çarptım. 100 kuruş. 100 kuruş neydi? Pıt pıt. 100 kuruş 1 TL demekti. 1 TL. Tamam. Bu da dursun. Bak 7 TL'miz var. Bir de 1 TL'miz var. Dursun. 8 tane. Bak size daha kolay yöntem söyleyeceğim. 25 kuruş varmış. Kaç tane? 8 tane. Az öncekini anlamadınız. Bunu yapıyorum. 8 tane 25 kuruş var. Hemen çarpalım. Tane dediği zaman çarpın. Sonucuna göre sıfırları götürün falan, bir şeyler yaparız, tamam mı? Bak burada şaşırmayın. 8 tane 25 kuruş çarpalım. 8 kere 5 40. 4 elde. 8 kere 2 16. 4 elde 200 kuruş. Tamam mı? 200 kuruş. Ne oldu? Biz bunu bir tanıyoruz. Pıt pıt gitti bunlar. 2 TL. Gördün mü paraları? 7, 1 daha 8, 2 daha 10. Gördünüz mü? Çok basit. İkinci yaptığım işlemi daha iyi anlamışsınızdır. Evet, şimdi son soruya geldik. Bunun cevabı B. Kumbaradaki paraların toplam miktarı hangi seçenekteki paranın miktarına eşittir? Diyor. Bakalım. Şimdi burada net gözükmeyebilir. Tamam mı? Işığı açayım bir saniye.
Bak. 1 lira var. 2, 3, 4 lira var. Tamam mı? Burası 4 lira. 2 tane 50 kuruş ne demekti? 1 TL demekti. Gördüğünüz gibi 1 TL demek. 4 burada var. Bir de bu var. 5. Bu kadar basit ya. Çok zor. Hiç zor değil bence. Evet. Son sorumuzu da yaptık. Eminim ki siz bu soruları dikkatli yaparsanız, özenerek yaparsanız hiçbirini yanlış çıkarmamışsınızdır. Kaç doğru kaç yanlışınız olduğunu anneniz kontrol etsin ve bana cevaplarını göndersin. Anlamadığınız soru olursa dinleyin. Gene bana sorun. Anlaşıldı mı? Evet. Bundan sonra problemlere giriş yaptık. Şurada problemleri ben size ne zaman çözeceğinizi, nasıl yapacağınızı söyleyeceğim. Şimdilik burayı yapmayın. Tamam mı? Öğretmen Evde Yayınları'nın kitabı bu zaten biliyorsunuz. Diğer ödevde bu çözümleri de beraber yaparız. Kendinize iyi bakın. Güle güle.